Kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz. Bugün çok eğlenceli. Yani benim için çok eğlenceli. Çünkü birazdan ablam sinir krizine girecek. <laughs> O yüzden ben çok eğleneceğim. Küçük bir vlog çekeceğiz. Mutlu musun şu an?
Mutluyum.
Ben o kadar çok gidip geldim ki buraya. Ablam soruyor ki ne kadar sürecek, ne kadar sürecek, ne kadar sürecek bu işkence. Azıcık sürecek. Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Burada eskiden balık tutuyorlarmış. Hala tutuyorlar.
Balıklar zaten bir sürü.
Ne diyorsun?
Beş dakika dediydim.
Hı?
Söylediğin yerden sonra saatim evde. Saat kaç?
Göremiyorum. Şu an te- diğer telefonum da cebimde.
İnşallah daha yok, daha yer yoktur yani böyle çalı çırpı falan.
Sen neden ot böcek kadar sevmiyorsun?
Saygım var, korkuyorum.
Ben şimdi birkaç yer daha keşfettim böyle. Kafama göre esip çıkıyorum, yürüyorum. Aa güzelmiş, hadi birlikte gelelim. Ablam gelmiyor sonra ama hiçbirine. Yine ben yalnız kalıyorum. Ama diğer yere de gelecek inşallah. Değil mi?
Hı hı.
Şu an güzel bir şey çıkmazsa bir de bana o kadar laf yapacak ki.
Ya daha önce gitmiştim. Ama çok oldu.
on sene önce falan. Kim öle kim kala.
Ben gidiyorum.
Rum. Rum eklerini kullanalım. Gidiyorum. Ya sinir oluyorum. Gerçekten. Herkes de uyarıyorum bunu. Abla köy ağası gibi yürüyorsun. Aç bakayım kollarını birazcık. Hayır öyle değil. Ağalar öyle mi yürüyor? Bildiğin melek kanadına çevirdin. <laughs> Bu şey değil mi? Spordan çıkan erkekler. <laughs> Ama şey yürüyüşleri de yapman gerekiyor.
Şimdi motor geliyor. Buranın motorları garip.
Buraya, buraya mı geliyor?
Birazcık.
Çıkış şurada.
Hayır ben öyle değil. Dur beni çeksene, ben yapacağım bak şimdi. Nasıl yaptıklarını. Bak şimdi spordan çıkmış, tamam mı?
Şu.
Yürüyüş direkt bu ya. Gelişi de böyle. Üstüne sanki üç bacaklı bir şey geliyor. Görsel.
Görüyorum ben onu anlatamıyorum.
Neyden?
Ya görmüyor musun? Gerçekten rahatsız oluyorum ben bunlardan. Hep beni ısırıyorlar bir de. Beş dakikada olmadı mı?
Hayır.
Nasıl hayır?
Ben sana dedim ki on iki on üç dakika.
Söylediğin yerden itibaren beş dakika dedin. Buraya geçeli on dakika oldu.
Hayır, içeride de yedi sekiz dakika yürüyeceksin dedim. Sırf kendi saçının gürlüğünü belli etmek için benimle aynı saçı yaptın. Gıcık.
O kadar da değil ya.
Ben önce yaptım.
Ben de aynısını yapacaktım, ne yapalım? Sanki ilk defa mı aynı saçı yapıyoruz?
Hayır, bence sırf kıskandığın için bugün.
Evet, seni çok kıskanıyorum. Çok çok kıskanıyorum.
Birazcık daha söyle.
İnanılmaz kıskanıyorum. Çok.
Şimdi buradan geçerken birbirimizi tutmamız lazım.
Geçmesek olmuyor mu?
Hayır.
Ya.
Dur, karşıdan insanlar geliyor zaten.
Ya.
Gel hadi.
Ya gelemiyorum. Yok, gelemem. Ya. Ay.
Sen gerçek misin?
Ne?
Dur şimdi.
Abi oraya geçmeyelim.
Saçmalama ya, gel buraya. İstemiyorsan burada kal, ben devamını çekip geleyim.
Ya gerçekten.
İnsanlar var, başkasını çekemem.
Ha, eninde sonunda şuraya ineceğiz zaten. Evet.
Kızım beni de çektin mi?
Çekiyor tabii.
Nasıl ya? Gel hadi. Şurada eğilmen. Şuradan insene.
Tamam bir dakika.
Ha gayret, ha gayret.
Bir saniye dur dostum.
Ver onu bana.
Şunu vereyim.
Şuraya bak. Geçeriz, geçeriz. Şimdi ileriye devam edeceğiz. Gel buradan.
Ne, ben bir yere devam etmiyorum. Ne, spor ayakkabım var benim. Ver ben seni çekerim.
Ben gideyim, kendi kendimi çekeyim. Gelmeyecek misin cidden?
Aşkım ayakkabım var, ayakkabım var. Yani gelmedim ki.
Neyse ben şuradan devam edeyim. Ay, doğal yer buldu diye herkes mangal yapıyor yani.
Olsun.
Hala.
Gerçekten vallahi çok sağ olun. Hiç özenmedim. Vallahi olmaz ya. Ya çok sağ olun. Gerçekten Allah kabul etsin. Çok sağ olun. Gelmediğin için mutlu musun?
Gelmediğin için
Mutlu musun?
mutluyum, iyiydim böyle. Yani bu ayakkabılarla suya giremem herhalde.
E buraya geleceğimiz belliydi. Ona göre giyseydin.
Sen suya gireceğiz demedin ki.
Al bebişim, ben şuradan çıkmam lazım. <laughs> Yerli kertenkele.
Alayım mı? Tamam, tamam, hallettim.
<laughs> Hadi iyi günler. Size de.
Sen ne getirdin beni?
Yol zaten tek.
Tamam, bütün tehlikelerle ben karşı karşıyayım şu an.
Aynen, börtü böcek hep yerinde duruyor ya.
Oh.
Sen çok komiksin ya. Ben asla araba sokmam buraya ya.
Arabasına göre değil ki kendi arabamı soktum.
Yok gerçekten çok kötü yol. Şu engebeye bak, şuraya bak. Hiç sevmem.
Bak bir tane daha araba geliyor mesela.
Bak şimdi gelebiliyor mu bu?
Geliyor şeylere, çalılıklardan böyle ittire ittire.
Bence gelemiyor. Tıkandı kaldı orada yalnız.
Yol tarifi de yaptığıma göre.
Ne?
<laughs> Yol tarifi de yaptığıma göre <laughs> bugünkü
Evet. Yarım kilo kesin verdim ya. Stresten verdim.
iyilik dozajımı doldurdum. Stresten kilo mu verdin?
Evet. Şu kadarcık yoldan, şu kadar çalıların arasından geçtim.
E ben tek başıma geliyorum buralara. Şimdi kesin bir daha gelmeyeceksin yapacak bana.
Gelme. Gelme. Hayır. Allah Allah.
Çıkarken nereye gittiğimi söylemeyeceğim. Geleceğim yine. Ha giremedim şelaleye.
Bu yaştan sonra sana yani kısıtlama mı koyayım? Ne yapayım?
Şelaleye giremedim. İçimde kaldı. Bir dahakine Nihat alayım da onunla girelim. Babam yani.
Bu ayakkabılarımı şelalede mahveder miyim? Mantıklı mı?
Bir şey diyeceğim. Hiç mi beni tanımadın şelaleye gidip de girmeme ihtimali? Ya ben niye spor ayakkabı giymedim?
Gireriz demedin ki.
Sen zaten girmiyorsun.
E tamam o, ya azıcık daha giderdim yani. Oraya kadar bacaklarımı sokabilirdim.
Soğuk ama güzeldi su. Ben etkilenmiyorum.
Tamam, soğukluğu falan önemli değil de.
Ya doğa gördün, tabiat gördün. Fena mı oldu?
Çok iyi.
Mükemmel.
Ben hiç doğa görmüyordum daha öncesinde.
E, oturduğun yerde hiç doğa görmüyorsun.
Aa, doğa görgüsüzüydüm ben şimdi.
Şimdi bir de büyük şelale var.
Ben yok.
Ben tabii ki de var. Onu da bunun peşine koyacağız. Bu küçük şelaleydi. Büyük is coming. Bir de sıkıldım yerde maske görmekten. Yere maske atıp durmayın ya. Bir şey demek ister misin? Aa, böcek çarptı.
Ya işte. Onu diyorum.
Belki de ben böceğe çarptım.
Büyük şelaleye de şimdi gidiyorsak ben burada duruyorum. Ben seni burada bekliyorum.
Sen dur.
Bak tam şurada bekliyorum. Burası güzel.
Sonra?
Hem gölge. Ben burada bekliyorum seni. Sen git gel.
Tamam.